Oh. Kapanmıyor mu?
Ay, ay kapatamıyorum Sadık. Ya resmen karnım büyümüş.
E tabii annesi büyüyor artık. <laughs>
Ama daha geçen hafta giriyordum bu kotun içine. Nasıl oldu anlamadım ki.
Şekerim artık sen böyle rahat bir şeyler giy, kot falan giyinme, tamam mı? Hadi ben çıkıyorum, hoşça kal.
Tamam bakayım. Tamam canım.
Ayşe. Ama yani yapma bunu hayatım lütfen. Bak bebeğe zarar vereceksin. Rahat bir şeyler giyin dedim sana. Lütfen kot giyme. Ben telefonumu unutmuşum. Nerede acaba?
Haklısın canım. Ben rahat bir şeyler giyeyim. <clears throat>
Hadi hoşça kal.
Güle güle. Ah, evet. <clears throat> Şimdi rahat mısın bakalım? Hı?
Evet.
Benimle konuştun.
Çünkü seni duyuyorum.
Ben de küçük bir kız çocuğu sesi duyuyorum.
Kızım. Ve işte böyle bir şeyim.
<laughs> İnanamıyorum. Ve sen daha şimdiden sihirler yapabilen bir perisin.
Evet anneciğim. Sonra yine görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bakalım, hazırlanalım.
Kafeye böyle gitmeyeceğim. Saçımı da sevmedim. Aman, bu oldu mu sanki? Yok. Bunu da sevmedim. Ah. Yapsak. Ah, bunu da beğenmedim. Evet, bu oldu. Ama saç olmadı. Ona da bir şey düşünmem lazım. Evet, işte şimdi kafeye gitmeye hazırım. Hı.
Ay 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 ne güzel elbiseler. Şuna bak şuna. Yok, bu olmaz. Bu olmaz. Bu nasıl? Bu da olmasın. Ay, hepsi çok güzel aslında. Bu belki olabilir mi? Bakayım şuna. Evet, evet. Bu da çok güzelmiş. Bu da harikaymış. Bakayım. Harika. Ay ay ay. Ama belki rengi olmaz. Bunu almayayım. Hayır, hayır. Ah, bu da hoş. Bu da çok güzel. Harikasın.
Vay. Şahane. Ay şimdi şunları hemen kaldırayım ortadan. Çünkü gelince salak anlamasın hiçbir şey. Şimdi aşağıya bakmam lazım. Bakalım nasıl döşemiş. Aynı eşyaları benim de kopyalamam gerekiyor ki gelince kendini şatosunda zannetsin.
Çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu da kaç kere giydim. Çok güzel oldu ama bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. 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 Fena değil. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. Güzel. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. Bu da çok güzelmiş. Biraz koyu sanki. Bir de öbürünü deneyelim.
En güzeli bu. Evet, bu olsun. Harika.
Anneanne istersen elbiseni de değiştir.
Aa, öyle mi diyorsun? Fazla mı perimsi?
Yani.
E tamam o zaman ben de ailesini yemeğe davet etmiş olan ev sahibi gibi giyineyim, tamam mı?
Dur bakalım ne yapacak.
Eh, iyi mi böyle ha?
İyi de çok ev kıyafeti oldu.
İyi tamam, değiştireyim. Nasıl? Ha?
Bu da çok seksi. Ne o? Sahne mi alacaksın, şarkı mı söyleyeceksin?
Ay, sana da hiçbir şey beğendiremiyorum. Bu nasıl? Ha? Bence oldu. Toprakçım?
Bence de oldu.
Tamam, bu oldu işte.
Ah, ah bu çok yakıştı. Ah benim torunum ne giyse yakışır. Saçın, başın, gözlerin harikasın.
Evet anneanneciğim ya, çok güzel oldum. Çok güzel bir elbise.
Annenin elbisesiydi bu, biliyor musun? Sana çok yakıştı.
Evet, çok güzel bir elbise. Şimdi bana tam oluyor.
Canım torunum benim. Ne giyse yakışır ona.